İsmail Kılıçarslan, Mesele neydi sahi? Biraz tuhaf bir yazı olacak bu. Ancak memleketin içerisinde bulunduğu tuhaf durumun yanında yine de normal kalacak. Öyle yani. Neresinden başlayalım? Mesela şurasından. Bilhassa on beş Temmuz gecesi ve sonrasında devam eden süreçte yaptıklarıyla tavrını memleketten yana koyan adam olarak zihnimizde yer eden M H P lideri Devlet Bahçeli'ye C H P'lilerin ettiği lafları gördünüz, okudunuz değil mi? C H P Parti Sözcüsü Selin Sayek Böke, Devlet Bahçeli'ye ve M H P'ye sarayın yedek lastiği dedi partisi adına. Kastettiği saray neresi bilmiyorum. Zira Türkiye Cumhuriyeti'nin bir numarası, yani Recep Tayyip Erdoğan bir saraydan değil Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden yönetiyor memleketi. C H P batıdaki Erdoğan algısına kuyruk yazılmayı memleketin bizatihi kendisinden daha çok önemsediği için olsa gerek, inat ve ısrarla külliyeye saray diyor. Asgari siyaset nezaketinden yoksunluk meselesi elbette Türkiye'deki tüm partilerin o ya da bu oranda ortak sorunu. Ancak söz konusu meselede C H P liderliği kimseye bırakmaya yanaşmıyor. Hoş senelerce halkın oy vererek iktidar yaptığı AK Parti'nin adını doğru düzgün söylemeyi başaramayan bir siyasi gelenekten söz ediyoruz. AK Parti'ye sürekli A K P diyen bir siyaset anlayışı külliyeye saray demiş çok mu? Mesele dağılmasın. Devlet Bahçeli milletin ve daha önemlisi memleketin kendisinden beklediğini yapmış ve başkanlık konusunda Türkiye'nin önünü açacağını beyan etmiştir. Niçin peki? İşte bunu biraz konuşalım. Muhtemeldir ki M H P'nin Şahin kanadı bu beyanı için Devlet Bahçeli'ye ateş püskürüyordur. Yani Bahçeli'nin partideki pozisyonunu sağlamlaştırmak için yapması gereken açıklama bu değildi. M H P'nin oyunu artırır mı peki bu açıklama? Anlamlı bir artış sağlayacağını söylemek imkansıza yakın. Dolayısıyla bunları bırakalım. Sayın Bahçeli bence yalın, basit, çıplak bir meseleyi görüyor ve elini bu yüzden açık oynuyor. Net. Mesele Türkiye'nin öyle ya da böyle, o ya da bu oranda bir varoluş mücadelesi verdiği meselesidir. Şunu her zaman söylüyorum. Türkiye bölgesel ve küresel olarak gücünün yettiğini yapmaktan bugün vazgeçerse, gücünün yetmediğini deneme konusundaki niyetini bugün bir kenara bıraksa, dünyanın belirleyici güç odaklarının herhangi birini seçip bugün o güce biat etse, yarın herhangi bir problemi kalmaz. Bugün itibariyle memlekete çekilen operasyonun adı Gel Vazgeç operasyonudur. İddialarını bir kenara bırakmış, küresel güç odaklarının bir dediğini iki etmeyen, kendi yağında kavrulmak konusunda bile tuvalete gitmek için parmak kaldıran birinci sınıf talebelerinin tedirginliğini yaşayan bir Türkiye'nin hayata geçirilmesidir asıl amaç. Büyükelçilikler tarafından sevk ve idare edilen bir Türkiye. Amerika ya da İngiltere ya da Almanya ya da Rusya Büyükelçisi Türkiye hakkında bir kelam ettiğinde o kelamı emir addeden bir Türkiye. İstenen budur. Hadi durmayın bana amma da abarttın yahu deyin. Yapmayı en sevdiğiniz iş son derece açık tehdit ve tehlikeleri bunlar komplo teorisi yahu diyerek örtmeye çalışmaktır zira.
Kelimenin etimolojik anlamıyla söyleyelim. Sizin işiniz kafirlik etmek, yani toprağın üzerine örterek gerçeği bizden ve en önemlisi kendinizden saklamaya çalışmaktır. Amma da abarttın yahu deyin bana. Ama bunu demeden önce Brezilya'nın, Mısır'ın, hatta Tayland'ın yakın geçmişte başına gelenleri nasıl izah ettiğinizi de açıklayın bir zahmet. Hadi size bir ezber cümleyle yardımcı olayım. Mısır'da İslamcılar iktidarı ele geçirip baskıcı bir dikta yönetimi kurduklarından. Hadi ulan oradan. Mısır'ı I M F'den gelecek beş milyar dolar karşılığında teslim aldılar geçenlerde efendi. Brezilya'ya meclis darbesiyle diz çöktürdüler. Tayland'ı sokak gösterileriyle düşürdüler. Venezuela konusuna hiç girmeyelim istersen, sen solcusun ya, mutlaka biliyorsundur orada olanların nedenini. Kusura bakmayın. Recep Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli'nin yapmaya çalıştıkları sadece yaklaşan açık tehlike için keskin bir milli tahkimat hattı kurma çabasıdır. Ne bir gram eksik ne bir gram fazla. Zira bu demde mesele artık Türkiye'nin Türkiye olarak kalıp kalmayacağı meselesidir. Ve hayır, toprak bütünlüğümüzden falan bahsediyor değilim. Bunu bir düşünün isterseniz ya da boşverin, vazgeçtim. Siz M H P'ye sarayın yedek lastiği, AK Parti'ye A K P, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne saray demeye devam edin. Belki yakın gelecekteki o büyük operasyonda size bir kilit rol verir efendileriniz. Rol mü dedim ben yahu? Kalemim sürçtü. Kemiktir o aslında. Sen rol zannedersin, hepsi bu. Ne diyordu Nesta? Boş ver bunları hacım. Devlet Bahçeli'nin kamyon şoförleriyle yaptığı muhabbeti izle YouTube'dan. Mesele biraz da oradadır. İsmail Kılıçarslan, Yeni Şafak.